Lütfen.
Dilara kameranı aç. Miraç Ege kameranı aç çocuğum hemen.
Açtım hocam.
Tamam. Mehmet ses ver oğlum.
Ulan amına koyduklarım, burada sikiş varmış sikiş.
Hocam.
Sus lan.
Ekranı çizmeyin lütfen. Ben çizmenizi engelleyeceğim birazdan gerçi ama siz de çizmeyin, olur mu?
Kanka şu pasaport Siberay 60 66 olan mı?
Gene mi amcalar? Memur amcalar baskına geldi. Bizde kaçışlar başladı şimdi. Cebimde mallar düşer mi hepsi? Ayaklarım yete vurdu abisi.
Tamam.
Hemen hemen başladınız.
Lan ben de adımı Recep Tayyip Erdoğan koyacağım. Yani Reçel Taynerson.
Dijital etmiyorlar ki.
Maşallah.
Tamam hocam, şimdi çizemezler ekranı, başlayabilirsiniz.
Tamam. Daha şimdiden başladık internetin kötü kullanımına yani.
<laughs> Aynen.
Diyen kimdi? Selamünaleyküm birader diyen kimdi arkadaşlar?
Ananı iskendi.
Sen nasıl şerefsiz bir insansın
Ya orospu.
Hocam o kim?
bilmiyorum ama o nasıl bir şerefsiz bir insan bilmiyorum ama onu ben mahkemeye vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. O linki ona göndereni de mahkemeye vereceğim. Bu şerefsizliği yapan, işte bak arkadaşlar bu kadar delikanlı biliyor musunuz? Yani böyle internetten konuşacak kadar zavallı. Yani gerçek hayatta benimle yüzleşecek yüreğin %1 milyonu bile, yani yüzde gramı bile yoktur normalde.
Sıfır hocam.
He, gerçek hayatta bu lafı var ya, hayatta kullanamaz bak. Hayatta gelsin yüzüme karşı bunu söylesin. Ben arkadaşlar her şeye razıyım. Ama böyle internetten, uzaklardan saçma sapan konuşur böyle tanımadığı insanlara karşı. Ama biz okul olarak böyle dengesizleri mahkemeye vereceğiz arkadaşlar. Onlar soluğu cezaevinde aldıkları zaman görecekler neyin ne olduğunu en iyi şekilde görecekler. Merak etmeyin, az kaldı yani. Şimdi Hamza, siz boş verin, böyle seviyesizlere aldanmayın arkadaşlar.
Tamam hocam, ben alıyorum.
Bundan sonra da arkadaşlar Bundan sonra da arkadaşlar adını soyadını düzgün girmeyeni ben derse almayacağım.
Yokum ya.
Gördüğünüz gibi sonra böyle şerefsizler denk geliyor. Ahmet diye biri. Bizim sınıfta Ahmet var. Dedim belki Ahmetlerden biridir. Aldım. Kim olduğu belli olmayan bir tane alçak, namussuz, şerefsiz bir insan çıktı gördüğünüz gibi. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Biz şimdi arkadaşlar ondan sonra hocam ben derse geldim. Beni neden almadınız? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Derse geldiysen adını soyadını düzgün yazacaksın. Öğrenci olduğun belli olacak.
Hocam bu 7B'den birisi var.
Almayacağım, almayacağım. Tanımadıklarımı almıyorum.
Hocam alma hocam.
Evet, tanımadıklarımı almıyorum. Evet, Ali Burak
Hocam Burak Kuş kim? Burak Kuş mesela.
yok öyle bir değil mi listede?
Evet öğretmenim.
Evet, Bilge. Ne yapıyorsun?
Hocam ben geldim.
Hoş geldin.
Hocam ben de ta yeni geldim.
Tamam, zaten yeni giriyoruz.
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Yeni başlattınız değil mi?
Evet, aynen. Sizin dersiniz yeni başlıyor. Verdiğim ama gönderdiğim videoyu
Hocam ya böyle dersin de böyle okulun da amına koyayım, ben çok sıkıldım.
o kim? Engin?
Hocam ben sosyal bilgiler hocası 3 seçmeli ders demişti de ben de seçmiştim.
Hocam trollüyorlar. Hocam trollüyorlar.
Kim trollüyor ya?
Öğretmenim biri arkadan ses açıyor.
Dersi. Engin sen bu derste gözükmüyorsun.
Hayır, ben seçmeli ders seçmiştim.
Hocam atın atın dersten atın. Hocam dersten ne seçtin?
Hocam Kur'an-ı Kerim seçtim.
Amasis konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün.
Engin'cim, sen seneye için mi seçtin? Bu yeni mi seçtin bu dersi?
Evet hocam, hatta Mehmet hocamız 3 tane seçmeli ders seçin demişti. Ben bunu da seçmiştim.
6.
Bebeğim bunlar sene için, seneye olacak,
sınıf için mi?
O önümüzdeki yıl Engin.
alacak. Önümüzdeki sene için, bu sene için geçti artık. Şu anda benim önümde liste var. Senin adın yok Engin'cim.
Tamam hocam.
Vestel 5000. Öğretmenim.
Kapatsın o kimse. Hocam ırmağı atın. Ad değiştiriyor. Ad değiştiren biri varsa onu atın.
Değiştiriyor.
Ad değiştiren birini atın hocam. Hep böyle
Ya arkadaşlar girişte sıkıntı çekilebilir. Bir bekleyin azıcık. Bir bekleyin.
Mustafa diye iki kişi var.
Mustafa Nehir.
Öğretmenim birinin ismi Elif de ondan sonra Mustafa'ya çevirdi herhalde o.
Merhaba hocam.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara artık bak.
İsmini Ahmet yaptı. Öğretmenim
Merhaba öğretmenim.
Hocam
Akşamlar. Akşamlar hocam.
Hocam, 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 hocam.
Ananı sikerim bak. Ananı amındayım bak. Aman öyle deprem şey benim. Ben hizmet şu an.
Hocam o neydi?
Ben bir şey diyebilir miyim?
Hocam o neydi? Hocam o neydi hocam? Hocam. Hocam. Hocam.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Ayrılmaya başlayabilirsiniz. Evet Furkan, seni dinleyeceğim oğlum. Söyle bakalım. Bay bay. Görüşürüz.
Bir şey diyebilir miyim?
Kim o? Evet. Evet. Kuzey, söyle oğlum, dinliyorum seni.
Çünkü öğretmenim bence
Giriyorum kara kara beat'e, kara para değil de sanatımız yükseğe.
8. sınıflar, 7. sınıflar, 6. sınıflar niye burada oldular ki? 3. sınıflar da göre olsaydı.
Biliyorum, biliyorum. Bir dahaki sefere bu ilk yarışmamız oldu. Bir dahaki sefere ilkokullar arası yapacağız sadece. Sadece ilkokullar arası.
Yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse takacağım. Eskiden logo logo iyi.
Tamam mı? Hoşçakalın çocuklar.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Elif Ece söyle kızım.
Yarın da olacak mı?
Yarın veliler için olacak.
Yarın velileriniz yarışacak, siz izleyeceksiniz, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Bak yer değiştirmeyi kapatmışlar. Ben hep böyle yer değiştirdim.
Çınar. Evet. Ayrılmak istemiyorsunuz galiba buradan. <laughs> Hasan hocam siz de mi katılın? Zeynep.
Yazık kafana.
Çak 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 çak. Bu ne, bu ne, bu ne?
Evet. Görüşmek üzere çocuklar. İyi akşamlar.
Oo.
Yaşar Sami ne yapıyorsun?
Yaşar Sami değil bence o ama ben Yaşar Sami diye aldım ama ben Yaşar Sami olduğunu sanmıyorum.
Hocam yüksek bir ses açtı, kulaklarım sarıldı ya.
Aynen hocam, kulaklık var bana.
Ne diyor?
Yaşar Sami değil. Yine numaraya biri şey yapıyor. Bunu nasıl atabiliriz?
Ben çıkıyorum.
Kim çıkıyor?
Yaşar dedi ama
Yaşar
Şikayet edeceğim. Nasıl?
Sağ tık yapıp atabiliyorsunuz.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin.